Selam arkadaşlar, Yaseminin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bir yerdeyim şu an. <laughs> Cem telefon gösterdi, aslında arkadaşım aramış. Bir tane mağazada indirim var, Türk mağazası. Ben buradan daha önceden tencere almıştım. Şimdi tencereyi değiştireceğim. Bakalım ama acayip kalabalık arkadaşlar. Sizlere de çekmeye çalışabilirsem çalışırım, tamam mı? Her şey ucuz ama millet kırılmış gibi burada. Evet, böyle bakın, tanesi 70-60 cent arkadaşlar. Böyle burası cam yeri, şu ilerleri daha şey, acayip kalabalık arkadaşlar. Bakalım neler alacağız. Hep lav böyle Türkiye'nin herhalde. Şu sadece Arapların. Burada termoslar var. Bakın renkli renkli. Burada da böyle şerbet falan koymak için. Limonata koymak için. Bacım bunlar ne yapacak anlamadım. Doldurmuşlar böyle şekerlik gibi. Bir sorayım, bir bakayım bu ne içinmiş. Buranın üst katı da var arkadaşlar. Orada da şeyler var işte. Ay aklıma gelmedi, mobilyalar var. Burada şampuanlar. Böyle ağır ağır gezeyim. Fiyatları da böyle. Deodorant galiba 1.99 aymış. Kremler. İlaçlar. Cem Bey bir şeylere bakıyor ne alacaksa. Ben bu tencereyi almıştım. Ama kapağında sorun çıktı, onu değiştireceğim şimdi. 30 euroya aldım. İndirimdeydi. Onu değiştireceğim. Böyle tepsiler moda olmuş. Ben almıştım. Ama ben yaldızlı aldım. Çünkü benim her şeyim yani şöyle gold. Burada böyle tepsi çeşitleri var. Tabak çeşitleri. Burası çok ucuz yani. Şöyle bir tabak. Böyle tepsiler var. Arap tepsileri. Çok güzel. Kadir 50 yani burası. Arkadaşlar. Hep Türk. Türkiye'den gelme bunlar falan. Böyle. Fiyatı da 10 euroymuş bu tepsinin. Ay şunlar falan harika ya. Ayna gibi, içi ayna. Nişan tepsileri galiba bunlar.
Burada ne var? Burada da bu şeylerin yemekleri için, kuskus yemeği için Arapların tencereler falan ama bizim aldığımız tencerelerden kalmamış. Şunda nane kaynatıyorlar. Nanelik. Arapların çaydanlığı. 12 küsürmüş. Bakalım. Burada da böyle tencere tavalar var. Yani tava. Biz de buna genellikle bazı yerlerde duan, bazı yerlerde tava, bazı yerlerde de burada da kuyruklu diyorlar buna. Duymadıysanız. Bir tane bundan alacağım ama. Onda 5.80 fiyatı. Karşıda tabelalar. Bunlar da şiş yapmak için. Böyle meyve sepeti var. Güzelmiş gerçekten. Evet arkadaşlar, burası da böyle halı bölümü. Halıların fiyatları 15 euro. Yolluklar yani ama böyle eski modeller. Ben mutfağa bir tane yolluk bakacağım. Şöyle bir şey mi alsam? Çünkü ben bir önceden aldım. Ama beyazdı o. Beyaz olunca da hani fazla leke götürmüyor. Güzel bir şey bakayım böyle. Şimdi ben seçeyim arkadaşlar. Şurada güzelmiş. Evet, şimdi mağazanın üst katına çıkıyoruz. Burada koltuklar var. Şu yeşil al beni diyor. Evet arkadaşlar. Böyle masalarımız var. Orta masaları. Bunlar var. 39 euro. Böyle. Güzelmiş. Güzel koltuk takımları var. Arkadaşlar şu yeşil ilgimi çekti. Bakalım bu yeşil ne kadarmış. Türkiye ile karşılaştırırsınız. 1150 euro. 1900'den düşmüş. 1150 euro. Muş. Şu bej de güzel. Yatak takımları. Güzel yani ama bu koltuklar güzel de kullanışlı değil. Çünkü şuralar hep sonradan atıyor. Daha önce ben Türkiye'ye almıştım. Güzel değil yani. Chester modeli bunlar. Böyle kalabalık.
Cem Bey, kurulmuşsunuz. Kurulmuşsunuz. Öyle mi? Gösteriş var sadece, değil mi? Bir de böyleleri var. Arkadaşlar. Çok tipsiz ya. Bilmiyorum, benim zevkime göre değil. Arkadaşlar, böyle bir tane lamba var. Lamp. Ondan aldık. Biz kendimize açık böyle renk aldık. Aslı'ya aldım şimdi bir tane. Öyle şu yukarıdaki lambalarımıza da bakalım. Ondan sonra da biz gidiyoruz. Şöyle geleyim bakalım. Bunların çoğu Made in Türkiye, biliyor musunuz arkadaşlar? Yemek masaları. Benim mutfağım dar olduğu için öyle alamıyorum. Yemek masaları. Şunlar hep eski moda. Ama şunlar güzel. Yemek masası üzerine. Böyle ama benim istediğim tür yok. Şu da güzelmiş. Hepsinde %50 indirim var. Arkadaşlar, ben yatak odası için bakacaktım ama yok öyle. Yatak odasına uygun bir lamba. Neyse. Evet arkadaşlar, bu Kadiz'in sayfası. Eğer şey yapmak isterseniz sayfayı inceleyebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Oradan görebilirsiniz indirimleri. Bunlar da 79'muş. 139 lampe manger. À manger. Ha, table à manger şeymiş. Yemek masası 139 ama bu lamplar 79. Kesinlikle. Böyle.
Ya marron et noir.
Moroccan şeyleri. Neyse, biz şimdi aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bir şey yapmadık. Bir tencere aldık. Bir divan aldık. İki tane lamp aldık. Bir tane de şekerlik aldım. Kaç para ödeyeceğiz bakalım. Mutfak halısından vazgeçtim. Onu başka bir mağazadan alacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir yerde. Geldiğimiz yer. Sonra Cem arabamızı yıkattı. Bu yere. Burası da güzel yıkıyor yani. Şimdi eşyalarımızı koyalım. Kayak mayak. Arabanın içinin kepazeliği. Arkadaşlar. Şunları da koy. Koyamadım. Hı, tamam. Neyse. Neyse canlar. Bizim işimiz bitti ve gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ha. Küserim bak. Emeğe saygı lütfen.
Ben daha kapatamadım. Voilà. Kapattık. Görüşürüz. Bay bay.